Avrupa Meydanı'ndayız. Midya heykelinin önündeyiz. Şöyle eski binalarla çevrili bir meydan. Güzel olan, daha doğrusu en güzel yeri burası. Ayrıca buraya gelirken eğer çocuğunuzun kimliğinde fotoğraf yoksa pasaportsuz içeri girmesi imkansız. Bunu sakın unutmayın. Pasaportsuz giremezler çocuklar. Ayrıca pul almanız gerekiyor içeriye girişte. Arabayla geliyorsanız bir de pulunuzu almak için araba kimin üzerine ise o arabayla içeri girerken arabadaki diğer bireyler pul almak için diğer kapıdan içeri girmek zorundalar. Bunları da unutmayın. Piazza Meydanı'ndayız. Burası tarihi bir meydan değil. Bu gördüğünüz saat kulesinin üst kısmı da otel. Etraftakiler tamamen ticari amaçlı yapılmış ama tarihi olarak gösterilmiş yeni binalar. Bir meydan yapılmış. Şurada şu meşhur kilisenin hemen dibinde. Şu kısımda da su içenleri görüyorsunuz. O çeşmede de Eros'un oğlunun heykeli var. Ona dokununca istediği kişinin kendilerine aşık olacaklarını düşünenler <laughs> var. Şöyle heykeli göstereceğim. Ayaklarının altından su çıkıyor. Batum'da böyle çok fazla eski bina var. Tam merkezindeyim. Ali Nino heykelinin karşısındayız. Bu sanırım belediye sarayı. Avrupa Meydanı'na doğru gidiyoruz. Evet, yine otellerin, yeni binaların olduğu bir yer ama çok fazla eski bina var. Biz buraya arabamızla geldik. Arabanızla gelmeyi tavsiye etmiyoruz. Eğer günübirlik geleceksiniz, arabanızla gelmeyin. İşte kısa mesafede bir yerde arabanızı park edin ve burada taksiyle tam böyle şeyde, gümrükte, tam sınır kapısında zaten çeviriyorlar herkesi. Taksi ister misiniz diye taksiyle gezmek daha uygun. Çünkü burada otopark sıkıntısı var. Biz epeyce bir aradık. Bir apartmanın otoparkına park etmek zorunda kaldık. Park etmek istediğimiz her yer için yasak dediler. Park ettik ve şu anda yürüyoruz. Bir de sigorta yaptırmanız gerekiyor. Şu anda 600 euro, 600 TL tuttu bizim arabanın sigortası. O da ekstra bir ücret. Yani tavsiye etmiyoruz. Günübirlik gezilebilecek bir yer zaten. Çok da gezilecek bir yeri yok Batum'un. Farklı şeyler olduğunda farklı gördüklerimizi de yeniden paylaşırız.
Gürcistan'ın meşhur haçapurisi bu. Bir pide, yumuşak. Şu anda tabii çok sıcak. Şunlar peynir ve üzerine yumurta kırılmış. Bu da diğer yemeği, 4 tane geliyor. Hingel diye yazıyor ama içinde et olan bir çeşit mantıymış. Gürcistan'ın meşhur armutlu sodası. Burada Alina heykeli var dönme dolabın arkasında. Meşhur bir dönme dolabı ve bunun ilerisinde de teleferik bulunuyor. Bu meydanda sahil boyunca ilerliyor. Çok bir şey yok. Gördüğünüz bir bina, tam karşıdaki binada bir dönme dolap var. Herkes onu görmenizi tavsiye ediyor. Sadece bu kadar görebiliyorsunuz ve Alfabe Kulesi var karşımızda. Az önce gösterdiğim kilisenin içi.